Herkese merhaba, ben Uğur. Bugünkü videoda ise sizlere göz renginiz hangi renkmiş? Güneşi gördükten sonra gözlerinizin rengi değişiyor ve hangi renk alıyor? Gerçekten göz renginiz hangi renkmiş? Hadi bakalım. Bakalım hangi göz renkleri varmış? İlk olarak cool gri, gümüş, çelik mavisi. Vay, bu çok farklı bir göz. Okyanus mavisi. Adeta çok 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 güzel bir göz bu. Elektrik mavi. Artık mavi göze sahip olanlar adını da koyacak. Zaten mavi olduğu yetmiyormuş gibi bir de çeşidi çıktı. Turkuaz. Vay, bu da çok iyiymiş. Galiba maviden daha iyi. Ama sanırım en baba, en güzel göz bebek mavisi. Çok farklı bir göz. Safir. Safir, bu göz rengi esmerlere çok yakışıyor ki burada da yakışmış zaten. Som gümüş. Bunu hiç duymadım. Som gümüş diye bir şey. Som ne acaba? Parlak mavi ve orman yeşili. Bu da güzel bir göz. Orman yeşili. Zümrüt yeşili. Zeytin yeşili. Mücevher yeşili. Gene yeşil gözlü olanlar da çok şanslı. Hiç olmazsa bir adı, ünvanı da var. Bir şey yeşili diye. Yeşim. Bu da sade, çok çok güzel bir göz bu da. Ela. Oniks. Sanırım bu çok benim de işime yarayacak. Hiç gözü bir şeye benzemeyen Oniks desin. Belki çok anlamlı bir şeydir ama şu anlık baktığım için bir şeye benzemiyor gibi. Ama adı güzel. Rustik kahve, amber rengi, kestane kahve ve bal rengi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni atacağım videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.